Hepinize merhaba arkadaşlar. Sonunda günlerdir beklediğimiz Telemon oyunu başladı. Gerçekten çok güzel bir arayüz, çok güzel bir menü, çok güzel bir yatırım sayfası ve çok güzel bir her şeyle çok 10 numara bir oyun olmuş arkadaşlar. Hepinizi oyuna girmeye davet ediyorum. Gördüğünüz gibi kartlar yine Card Knight şekline benzer ama o şekil tabii ki biraz daha farklı ve daha güzel bir arayüze sahip bir oyun olmuş. Pokemon arayüzü de çok güzel. Kartlar çok güzel gözüküyor. Her şeyine mükemmel bir oyun olmuş arkadaşlar. Kartları buradan home ekranından istediğiniz kart paketini seçiyorsunuz ve içinden muhteşem kazançlı kartlar çıkabiliyor. Kartlarınızı buradan görüp yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan yükseltme yapabiliyorsunuz Upgrade kısmından. Game alanından oyun var arkadaşlar burada. Bunlar da kazanç veriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Referanslarınızı burada görüyorsunuz. Bu alanda 160 tane referansım var benim kendimin de. Arkadaşlar bu arada hepinizi Telegram grubuma bekliyorum. Telegram grubunda oyunla ilgili sohbet ediyoruz. Herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı olduğunda Telegram grubumuzda tartışıp konuşuyoruz. Grubu gösteriyorum hemen. Airdrop Türk arkadaşlar. Kullanıcı adı Airdrop Türk bu şekilde. Gruba herkesi bekliyorum. Sohbete devam ediyoruz orada. Hepinizi gelin lütfen. Tüm Türk Telemon kullanıcılarını gruba bekliyorum. Oyun çok güzel bir şekilde başladı. İlk 5000 kişiye. Yarın oyun herkese açık olacak. Şimdi erkenden girin, yerinizi alın arkadaşlar. Çünkü geç girenler daha az kazanabilirler. Oyun ilk giren insanlara tabii ki öncelik tanıyacaktır. Herkesi videonun açıklama kısmından gruba bekliyorum. Grubun kullanıcı adını yazacağım. Orada zaten oyunun linkini attım arkadaşlar. Oradan oyuna gelebilirsiniz. Benim linkimden gelenler daha çok kazanacaktır. Nedeni ise referans sayımı yüksek olması, illaki bir farkı olacaktır arkadaşlar diye tahmin ediyorum. Gruba herkesi bekliyorum. Telegram grubuma herkesi şu an bekliyorum. Şu an sohbet ediyoruz anlık olarak. Oyun daha başlayalı 10 dakika oldu. Çok güzel şekilde bir kazanç sağlayacağımızı düşünüyorum. Oyunun gerçekten dediğim gibi arayüzü çok güzel. Şöyle size göstereyim girmeyenler için. Burada arkadaşlar kartlarımız mevcut. Sizde de bu şekilde kartlar gözüküyor mu koleksiyonunuzda? Sizde nasıl arkadaşlar, girenlere soruyorum. Çok fazla bir kişi giremedi. Şöyle göstereyim. Kart koleksiyonunuzu buradan görebiliyorsunuz. Çok eğlenceli, çok güzel arayüzü olan bir oyun olmuş gerçekten.
Paketleri şöyle göstereyim. Legendary kart, Rare, Medium, en düşüğü Medium, Legendary 10 ton olarak gözüküyor. Rare kart, evet, 1.2 tona yakın. Legendary de 9 ton arkadaşlar. Bunu arttırabiliyoruz bu şekilde. Aldığımız kart sayısını. Gerçekten güzel bir oyun olmuş. Telegram grubumuzda herkesi bekliyorum. Sohbet ediyoruz. Oyunu arkadaşlar Telegram grubumdan benim linkimden girin. Kendiniz Telegram araması yapıp girmeyin. Daha yüksek kazanmak istiyorsanız benim linkimden, benim grubumdan oyuna girmenizi tavsiye ederim. Grubumu şöyle göstereyim. Airdrop Türk. Airdrop Türk. Büyük harflerle yazarsanız çıkacaktır arkadaşlar. Kullanıcı adı da Airdrop Turk 2K ile. Şimdi hepinizi arkadaşlar gruba bekliyorum. İyi günler. Hepimize hayırlı olsun oyun. Herkese teşekkürler.